İnsanın mizacı meyyaldir demişler. Nerenin içerisine girerse oradan bir şey kapar mutlaka. Onun için, onun için Allah Subhanahu ve Teala cennetin yolunu öğretirken fedhuli fi ibadi, benim has kullarımın grubu arasına girin, vedhuli cenneti. Öyle cennetime nail olursunuz. Bu bize öğretiyor ki ha, has kulların arasına girersen normal bir insan ne olur? Onlardan nasip alırsın, bereket alırsın, Allah'ın yolunu bulursun, cennete varırsın. Ama tam tersi, has kullarla oturmayan, günahkarla, namazsızla, hevasına tabi olmuşla oturdun, ne oldu? Sen ne kadar kendini sağlam zannetsen de bütün düşünceler bozuldu, fikirler bozuldu, mahvoldun gitti. Televizyon denilen aleti seyrediyor insanımız. Bakıyorsun insanlara, Allah Allah. Bir sıra meşhur oluyor, Kore dizilerini seyrediyor insanlar. Kore dizilerini seyreden adam başlıyor bu sefer onların hareketini yapmaya. Onlar gibi konuşabilir miyim acaba? Bunlara düşmeye başlıyor. Netice seyrettiğine benzemeye başlıyor. Seyrettiğini sevdi, seviyor sonra, sevdiğine benzemeye başlıyor. Sonra ne oluyor? Hint dizisi seyredeyim. Bu sefer Hint dizisine benzemeye başlıyor. Hindulara benzemeye başlıyor. Hristiyanı sevse Hristiyana benzemeye çalışıyor. Oh, bunlar da şundan giyiyormuş, ben de onlardan giyeyim. Komik olan ne taraf onu anlatacağım birazdan. Sonra Amerikan filmi seyreder, zencileri seyreder, zenciler gibi konuşmaya başlar. Farklı farklı bakıyorsun, İslam'a aykırı olan ya da İslam'la alakası olmayan kişileri seyreder, devamlı onlara benzemeye çalışır, onlar gibi olmaya çalışır. Sonra bu insanlara biz Hazreti Fahri Cihan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevdiğimiz için onun yolundan gidip onun her hareketini takip etmeye çalışıyoruz deyince bu Koreli'ye benzeyen, Hindu'ya benzeyen, yok zenciye, Avrupalıya, İngiliz'e benzeyen kalkar çıkar bize der ki Arap adetlerini yapmam. Aynen böyle söylüyor. Dün Koreli'ye hayrandı, ondan önceki gün Hindu'ya, bugün zenciye, öteki gün mora, maviye, maymuna, tilkiye hayranlık yolunda gidenler, Efendimizin yolunu takip edenlere, ona muhabbetle bağlı olanlara, ona benzemeye çalışanlara ya siz niye Arap adetlerini takınıyorsunuz diye lakırdılar eder. Böyle şu an insanlık aynen böyle.
Avrupa'dan bir akım gelir, hemen onu alır. Örfüne uygun değil, dinine uygun değil, hiçbir şeyine uygun değil. Dünya içerisinde objektif bakan insanlar ne yaparlar biliyor musunuz? Dünyadaki bütün insanların ahvaline bakar. Bu insanlar tabii ki bizden daha güzel şeyleri keşfetmiş olabilir. Elim Çin'de de olsa alınız diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlme dair, fayda, insanlığın faydasına dair olan şeyleri alırsın. Ama senin bir yolun vardır. Senin bir dinin vardır. Senin bir milletin vardır. Birisini sevdin diye Çinli olmaya çalışmazsın sen. Sen Türksün çünkü. Çinlinin edinmiş olduğu alet edevattaki sana faydalı olan şeyleri alıp kullanmak akıl işidir. Keza Hindu'da da öyle. Keza Zenci'de de öyle. Herkesten güzel olanı, ilmi alabilirsin, fenni alabilirsin. Ama birisini gördün diye örfünden, dininden, kişiliğinden vazgeçiyorsan rezil bir insan, karakteri bozuk bir insansın demektir. Yani sen kavak yaprağı gibisin, nereden rüzgar eserse essin o rüzgara doğru dönersin. Kavak yaprağı misali ruha sahip olan, karaktere sahip olanlar çıkıp da bize Resul-i Ekrem'e olan muhabbetimizden dolayı ona benzeyişimize kalkıp biz Arap adetlerini niye tekrar edeceğiz? Onlar gibi niye giyineceğiz diyor. Benim peygamberim Arap, Arap olan peygamberimin lakabı Allah'ın Habibi olmaktır. Allah'ın sevgilisi olmaktır. Ben de, benim büyüklerim de, Evliya-i Kiram da, atam Osmanlı da onun adetlerini kendine uygun bir şekilde örfünün üzerine bir süs misali kondurmuş. Bununla şeref bulmuşlar. Bununla şeref bulmuşlar.